Nisa yirmi altı yaşındasın, bir de çocuğun mu olacaksın Nisa? Nisa ben senin çocuğun olayım. Evet. Aile bireylerimizden birisi Nisa yirmi altı yaşında. Sinem otuz yaşında. Onlar da bizden. Dev ailesinden ama rica ediyorum benim çocuğum siz olmayın. <laughs> Ben, ben sizin çocuğunuz olayım. Yanlış anlamayın. Yaş, yaşlı olarak demek istemiyorum katiyen ama arada yaş farkı var ya. Ben sizin çocukunuz olayım. <laughs> Çocuğum dedim diye bak. <laughs> Rüya X'te hoş geldin Rüyacığım. Tıt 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 P U B G oynuyorum. Evet, P U B G var. Her zaman P U B G. Bugün bir oyun yayını yaparız zaten. Ne diyorsun abi? Bir şey demiyorum. Kimse bir şey demedim ya. Aa. Kardeşinle kaç senedir kardeşsin? Evladım ol. Bir buçuk yaşında oğluşum da var. Ah! Ciddi misiniz? <laughs> Bir dakika, gerçek mi ya? Arkadaşlar, ailemizin bir bireyi Nisa. Nisa'nın bile bir buçuk yaşında çocuğu var. Vay be, Allah bağışlasın. Şey şöyle ki ee, bir etkinlik var. Kolyen güzel miymiş? Kolye yok ki lan boynumda. Bir etkinlik var. TikTok bir bağış kampanyası başlatmış. Cook for Good. Aynı zamanda iyilik sofrası hashtagleri altında. Instagram'dan bir şey paylaştım. Belki görmüşsünüzdür. TikTok bu kampanya altında her atılan video hashtag'inden iki dolar Türk Kızılay'ına bağışlıyor. Ramazan ayı için geçerli. O yüzden paylaştığınız videolarda o etiketi atarsanız, hashtag'i atarsanız Türk Kızılay'ına bir katkınız olmuş olur. Güzel bir proje. Mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş koymadan vurulup düşenler oldu. Parçayı çok severim. Bir sen kaldın geride. Yoklama al. Yoklama alacağız. Eylül'üm hoş geldin evlatlıkım. Yoklamayı nasıl alacağız? Şu yoklama işini nasıl yapacağız? Artık susma. Yorgun demokrat. Galiba takmayacağım beni. Kim o? Kim o? Aa, Dilara buradaymış. Hoş geldin. Abi otuz oldum. Rüya. Yenisin. İlk günden otuz oldun. Tebrik ediyorum. Hemen bir K olmanı görmek dileğiyle, tamam mı? Buse hoş geldin. Evet, size şimdi erkek kardeşimi göstereceğim. Oğlum benden büyük gösteriyorsun. Utanmıyor musun?
Utanmıyorum abi.
<laughs> Yan taraf benim öz erkek kardeşim bu arada. Öz. Öz öz.
Yayına selamlar.
Aynı ana aynı baba.
Ne yapıyorsunuz?
Boksa var mısın abi?
Lokman mı yanındaki? Oğlum abine el mi kaldıracaksın lan? Ne haber Lokman?
Evet kaldırmayacağım.
Ya seni sormalı.
Mahalle muhtarlığına devam mı?
Devam abi. <laughs>
İyi devam ki güzel. Vallahi erkek kardeşim ya. Ye- Abisiyim ben.
Ben büyük mü duruyorum daha? Daha mı büyük duruyorum ben ya?
Sakala, saça sakala bak. Surata bak.
Alakası yok abi, daha büyük.
Benden büyük gösteriyor. Mum gibi sönenler oldu.
Abi yarın kaç gibi gelirsin?
Belli değil. Saat.
Sıkılıyorum ya o yüzden.
Niye Lokman nasıl? Lokman sıkılıyormuş, duydun mu?
Abi her gün yanımda bakkaldan çıkmıyoruz ki.
Ya, ya sıkılıyormuş ama işte yani.
Sıkılıyor mu lan?
Abi gece sıkılıyorum.
Romantik baray yayını. Vallahi ciddiyim arkadaşlar, erkek kardeşim ya. Harun Reis gelmiş. Benim Harun abim gelmiş. Botan söyleyin ikiniz de aynı anda. Reisler otağına selam olsun.
Kime?
Reisler otağına.
Reisler otağına selamlar.
Reisler Otağına selam olsun.
Harun abimiz gelmiş. Hoş gelmiş. Yoklama, es, ekran kaydı al. Yoklama yapmış olursun. Dur onu ayarlayacağım ya. Onu düşünüyorum hala. Yoklamayı nasıl alabiliriz? Erol hoş geldin. Erol şaşırıyor şu an. Diyor ki harbiden erkek kardeşim mi diyor. Kanka vallahi erkek kardeşim. <laughs> Yemin ediyorum. Küçük yani benden.
Kaç yaş küçüğüm? yedi yaş küçüğüm değil mi? Aynen yedi yaş.
yedi yaş var aramızda aynen. Laz elli üç hoş geldin. Kesene bereket. yedi yaş küçük benden. Aramızda yedi sene var. Sanki o yedi,
Aslında mahkeme kararı yaş yükseltebiliyoruz değil mi abi?
sanki o yedi sene büyük ha benden.
<laughs>
<laughs> Mahkeme kararıyla yaş yükseltebiliyoruz diyebilirim ama.
Ne yapacaksın yaşını yükseltip? Oğlum yaş büyüdükçe sorumluluk artıyor.
Senden büyük olduk.
Ne gerek var?
Yok yükseltmem abi zaten.
Zerdeçal ile mineral yağı, sülfat ve silikon
Ne gerek var?
Yani
içermeyen Neutrogena zerdeçal
<laughs> Erol gülüyor. Reisler otağı. Yok artık. Vallahi yedi yaş var aramızda.
ve sağlıklı değerli olanı.
Tuana ile aramda üç yaş var.
benim adamla aramda dört yaş varsa seninle birlikte.
Yedi tane.
Aynen.
Tuana ile benim aramda üç yaş. Seninle, senden yedi yaş büyüğüm, ondan üç yaş. Erkek kardeşim evet.
Evet.
En büyük benim aynen.
yedi yaş. En küçüğüm ama en büyük gösteren de benim.
<laughs> Bu iyi bir şey değil, ben sana söyleyeyim.
Biliyorum.
İyi bir şey değil. Yaş büyüdük.
Sakalları kestim kesmiyor abi.
Kesmesin, kesme.
E ne kesin iş yerine daha lazım oluyor.
Uzat. Yaş büyüdükçe sorumluluk artıyor. Sıkıntı. Vatan Bey.
Doğru söylüyorsun.
on sekizden sonra göreceğim ben seni.
<laughs>
<laughs> Ben bilmek istemiyorum.
Şey, şimdi annem babam da ayrı ya. Senin kendi sorumluluğun başlıyor. Sigortan, cartın, cırtın. Ondan sonra sigortanı yatırmazsan borç. Ay başı.
Nane yedik. Nane yedik.
Neler neler daha. Bu sadece bir startı yani. Sesim geriden mi geliyor?
Abi
Efendim.
şeyi fark edecekmişsin. Bartu'nun çikolatasını.
Çikolatacık. Sen hiç ben seni chatte görmüyorum. Hep yan chatlerde görüyorum çikolatayı. Acaba yazdıklarım mı düşmüyor? Batu Tuana'dan küçük mü? Küçük tabii. Tuana yirmi yaşında ya.
Oğlum Batuhan, bir tane kızı etkilemek için yaşını büyük falan mı söyledin bak.
<laughs>
Ne alaka?
<laughs> Kızın teki geldi şurada diyor ki küçükken bizim de ben, ben Counter oynardım. Counter'da Lokman Batuhan anlatsın nasıl oynadığımı. Yani
Var ya.
Eski oyunculardan ha?
heh, teklif falan geliyordu öyle o derece yani. Neyse adminler e, sırf yaşımdan dolayı hile açtığımı düşünüyorlardı.
Bak.
Halbuki ekran kaydı da alıyorlar benden ha.
He.
Ona rağmen yaşımı düşünüyorlardı. O yüzden yaşımı büyük söylüyordum. Yalan söylüyordum. TeamSpeak o zamanlar Discord yok.
Bunu
TeamSpeak var. TeamSpeak'ten de yani arkadaşlar Zoom gibi bir şey o da.
Evet,
Böyle konuşması için Yunus abimi konuşturuyordum. Büyük erkek sesi, anladın mı? <laughs> Yoksa bana hile muamelesi yapıyorlardı.
Abi bir şey diyeyim mi? Nasıl oynuyordu biliyor musun?
I P ban atıyorlardı. Modeme ban atıyorlardı.
Her insan girdi her server'ın admin olur mu ya?
Her serverda adminlik veriyorlardı harbiden. Ne oynuyorduk ama.
Bak kaça kaç yapıyorduk abi o zamanlar ya?
Hala oynuyorum ona ya.
Kaç kaç oluyordu?
Moruk.
C S G O gibi değildi.
Yok öyle değildi.
otuz beş otuz beş oynuyordum ya.
Sınırsız. Dakika bitene kadar ya.
Aynen.
Saat dakika bitene kadar.
Yok yok otuz beş otuz beş takım oynayabiliyordun ya.
yirmi yirmi takım oluyordu aynen. yirmi yirmi otuz otuz takım oluyordu.
yirmi yirmi beş oluyordu.
Oluyordu aynen. O en fazla otuz iki oluyordu.
Tek başına kalıyordun yine on beş kişi alıyordun.
En fazla on beş on beş oluyordu işte.
Bir de şöyle bir şey var abi. C S G O'da hani şey en azından fazla kayıyor eğim ama belli değil.
Bak dayağı yedin sen dayağı. Bak otuz saniye. Ciddi değil oğlum, bokstan bahsediyorum.
Ha daha yedim evet. Ha ne bileyim korktum ya.
<laughs> İnsanlar yanlış tanıyacak beni Batuhan.
Yok yok dedim kötü bir şey söyledim herhalde.
<laughs> Vallahi. Yok yok ondan bahsetmiyorum. O yirmi beş saniye. Abi ismi... Siyah Zeytin de ismi değişmiş. Siyah Zeytin. Hayırlı olsun. An itibariyle tam anlamıyla aramıza katıldın. on dört yaşında olup beş yaşında görünen bir elli olan Mi grupta. <laughs> Yerim seni ya. Adelina. Bakın.
Emine de dokuz olacakmış abi.
Direkt kızlarıma sesleniyorum buradan. Ee, kız dediğiniz kısa olur. Tamam mı? Canımsınız. Kısa olur. Kısa.
Yani bir atma ben daha yedim bile.
Tamam ben ikinizi tokatladığıma göre gidiyorum gençler. Görüşürüz.
Görüşürüz abi. <laughs> Allah'a emanet.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz abi.
Oo, Melike Dev. Canımsın Melikem, sen de iyi ki varsın. Dört ay içinde hem babam oldun hem abim oldun. Canımsın. Ee, umarım kısa zamanda bir K olursun ve bir ortak yayın yaparız seninle, tamam mı? Uzun kızlar gruptan ayrı. Uzun uzun kız bak. Bakın her zaman söylerim. Canımsınız. Çok güzel gülüyorsun. Siz güldürdüğünüz için. Şöyle söyleyeyim. Kız dediniz kısa olur. Uzun dediğiniz erkek olur. Bak. Kız kısadır, erkek uzundur. Yani şöyle söyleyeyim. Ercan Culha. Selam gönlü yüreği güzel insan. Ve aleyna aleykümselam Ercan Culha. Hoş geldin. Barış teşekkür ederim. Şimdi şöyle ki ee, bir yetmişi bir erkekte düşünün. Bak. bir yetmişi bir erkekte düşünün. bir yetmiş erkekte kısa gözükür. Ama bir yetmişi bir kadında düşünün. Uzun gözükür. Ya oha bir yetmiş dersin mesela.
Bir poz. Ne pozu vereyim? Allah'ın pozlara bak. Barış'la. Hadi Barış'la ben yan yana. Yani o yüzden işte. Tıntında bir altmış sekiz evet. The Bartu Dev merhaba, bir profil fotoğrafı koysana kendine. Kimden hediye almışız? Görmedim ki ya. Kim o? Tıklanmıyor. Ha Barış. Eyvallah Barış tekrar. bir altmış sekiz ama abi dokuz yüz olacağım. Oo, yok mu bir barayımız? Olacak. Çok güzel videolar çektik zaten. Hep doğal videolar oldu böyle. Nasıl diyeyim size? Telefonu koyduk. Bir şeyler bir şeyler çok garip komik videolar çıktı. Daisy Bartu ailenize yeni katıldım. Ailenize yeni gelmek. Gözleri de dolmuş Beril'in. Hoş geldin Beril. Beril. Hazır mısın savaşa Beril? Beril biz çok savaşkar bir aileyiz. Harun Reis kardeşine şekerler atmaya başlıyor. Barış teşekkür ederim. Harun Reis. Odayı mı karıştıralım? Tamam, Aydın'ın odasındayım şu an aslında, karıştırabiliriz. Ama şimdi yayını mayını izler. Birisi yayını atar. Aa, abla Bartu abi odanı karıştıracak diye falan. Abi, abi bir tuzak kur Aydullah. Aa. Evet, Aydullah'a bir tuzak kurabiliriz. Ne yapalım? Bir tuzak kuralım. Ne yapalım ya? Hadi bir tuzak önerisi verin bana. Ayda'ya tuzak kuralım. Bir tuzak kuralım. Harun Reis teşekkür ederim. Ne yapalım? Lan ayrılır sen de. Lan niye ayrılsın tuzak kurduk diye. Ayrı harbiden o da olur. Kavga ederiz büyük ihtimalle. Ama tuzak kuralım ya. Tuzak kuralım. Ne tuzağı kuralım? Ne yapak? Kapının üstüne su koy. <laughs> Annesi yapsa etrafı su olacak ama olmaz. Başka bir şey yapalım. Bir tuzak kuralım ya. Harun Reis var mı önerin? Ayda ablayla oda turu çekin. Ayda ablanız YouTube için çekebilir, mantıklı. Ne olsun? Evden kovar seni. Yarın gideceğim zaten. Evet.
Sen.
Evet. Yok mu öneri? Yok mu şöyle psikopat, gerçekten tuzak, aklında bir tuzak olan böyle? Yok mu? Hiç mi yok? Ruj sür. Nereye? Kapıya bant yapış. Aa, bant var mı acaba? Ama kapıya bant yapıştıracak türden değil ki. Onu da yapamayız.
Kapıya bant yap. Yumurta koy elbiseye. Hangi? Aa oturucu ama yok ya, o da olmaz. Yumurta çok kötü kokar. Çok kötü kokar. Bugün düşünemeyeceğim belada. Köşe başları tutulmuş üstelik yağmur yağmadan iler tutar yanı yok. İler tutar yanı yok. Üstelik adım eşi. Cansu Uçar, Harun Reis çok teşekkür ederim hediyeleriniz için. Stres, stres, okuyamadım. Tuzak kurma evladım, yapma. Niye yapmıyorum ya? Tuzak kuralım işte. Ne yap? Ne yapabiliriz? Zayıfladım Bartu. Vallahi çok kilo verdim ya. Acayip. Ramazan bize iyi geldi. Elini kelepçele. Aa, kelepçe mantıklı da bu tuzağı kendime de yapmış oluyorum. Soft Jason. Adın ne senin? Adını görmüyorum ama doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar. Bu kedi niye burada yattı acaba? Karnın mı aç oğlum senin ya? Ha? Karnın mı aç? Ne? Ketçap. Oo, çok güzel ketçaplı bir video var bu arada. Bugün hangisini atsam? Bugün ya dokuz tane taslağım var. Dün var çok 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 dolu dolu videolar çektik. Yasakta birlikte mi olacaksınız? Ee, yarın birlikte bu bir beş gün falan birlikte olmayız muhtemelen ama yasağın son on günü veya bir haftası birlikte oluruz. Kediye ketçap sür. <laughs> Harun abi çok iyi ya. Kediye ketçap sür ama bu kedi var ya kafayı yer. Bu çok saldırgan. Bana saldırmıyor da yani şimdi bu kediye ketçapı sürersem ayda daha saldırgan olur. Savaş çıkar evde. Bulut kırk bir teşekkür ederim. Kesene bereket. Savaş çıkar savaş. İrem Deviniz hoş geldin. Fatma Tercanlı Keşfet'ten gelmişsin. Merhabalar. Keşfet için ne yapıyoruz? Parmaklarımızı tık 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 dokunuyoruz. Ama dokunmayın, keşfetten kimse gelmesin. Aramızda sohbet edelim şu an. Harun abi. <laughs> Ketçap dökersen bu kediye var ya savaş çıkar evde. Evlenme teklifi mi edeyim? Yok artık. Yok artık. Arkadaşlar. Ciddi misiniz siz? <laughs> Öyle şaka mı olur? Seni rüyamda gördüm. Benim yanıma geliyordun. Bitlis'teyim. Gerçek olur mu? Vallahi inşallah Allah nasip eder. Bitlis'e gelirim. Bitlis çok sevdiğim yerlerden birisi. Gerçi ben ülkenin her yerini seviyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin. Memleketimizin her yeri güzel. Lakin Bitlis'e ne zaman gelirim? Zaman tarif veremem. İnşallah gelirim ama bak çok içten dua ediyorum ha Ramazan Ramazan bak. İnşallah gelirim. Güzel bir şey için gelirim. Gelirim. Gelmişken de sizi görürüm. Şaka değil gerçekten. Ciddisiniz. He, ciddisiniz. Ee, olmaz.
<clears throat> Şaka değil ama gerçi streç film. Streç film nasıl yani ya? Streç filmi çevir diyorsunuz. Şöyle hı, gözükür ki. Bu odaya da bir de çekemezsin bu odaya ya. Bu odaya çekebilemezsin yani. Ne ne zaman olur? Aydan yedik bekle senden biliyorsun değil mi? Biliyorum. Biliyorum. Birkaç tane model var aklımda. Nereden biliyorsunuz böyle şeylere hazırlık yapmadım arkadaşlar ya? Nereden biliyorsunuz? Herkese hediye, kesene bereket. Teşekkür ederim. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Kime savaş meydan okuyalım? Berke'ye meydan okuyalım. Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun kanka? Aleykümselam.
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi ne olsun ya. Sitem ediyorum TikTok'a.
Niye?
elli bir kişi izliyor yayını ya.
Ya olur öyle şeyler. Bizim de kanka bak bir, bir bozuluyor bir düzeliyor yani.
Delireceğim ya.
Olur öyle.
Vallahi bilmiyorum kanka ne olacak.
Ya, iyi Allah şükür.
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Koşturmaya devam dedim. Bakayım kim var? Berke var dedim. Me- meydan okuyayım. Hazır dedim elli kişi.
İyi yap. İyi yap. Oku meydan oku ya bana valla.
İnşallah kaybetmeyiz ama geldik buraya şimdi böyle.
Nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi vallahi ne olsun ya.
Nerelerde? İstanbul'daydın değil mi sen?
E, evdeyim aynen kanka. İstanbul'dayım.
İyi.
O beğenilerle ben gidiyorum yani.
Ben de ay... Ay.
Olmaz.
Gel gel gitme gel.
<laughs>
Gel biz de az kişiyiz. dört yüz kişiyiz.
Hamile o. Kim hamile lan?
Al işte.
Ne oldu?
Arkadaşlar lütfen şu chatlere şu tarz şeyler <laughs> yazmayalım bak. Beni arkadaşlarıma rezil etmeyin. Allah Allah. Bulut teşekkür ederim. Neyine neyine Berke? Neyine?
Kanka bilmiyorum neyine olsun? Sen söyle.
Ne o çok abartı bir şey olmasın. Sıkıntı yok. Ne olsun? Ne olsun ya?
Sen söyle. Ben uyarım. Ben uyarım. Bizimkiler gerçi yok da hiçbir.
Tamam.
Heh.
Sen, ama bak orada şey var değil mi? Şey olmasın sanki. Bak bende de şu an bir Harun abi var.
Kanka ben de şu an kimse yok. Gelirse gelirler. Gelmezlerse yapacak bir şey yok. Ben
Dur o zaman yapmayalım. Haberli olsun o zaman ya öyle. İstiyorsan yaparız yine kafana göre.
Kanka iki olan kazansın. Öyle öyle muhabbet sohbet yayını.
Tamam iki olan kazansın, işin sonunda bir şey olsun ama. Mesela kim kimi en çok kim desteklerse alnına adını yazsın.
Tamam okey.
Tamam. Senden seni kim desteklerse ben onu alnıma yazacağım kaybedersen. Benden beni kim desteklerse sen yazacaksın. Tamam. İki round sürecek.
Tamam.
İki olan kazanıyor.
Tamam okey.
Harun abi. İki olan kazanıyor. <laughs> Devam kaybetmeyelim bak.
Aha biz yok ama dur bakalım. Bizde belki birisi gelir. Belki birisi der şu kuluna e, Allah belki şu kuluna birini yollar. <laughs>
Bulut <laughs> kanka olmuyor biliyor musun? Bulut kırk birden bir konfeti aldık. Evet bir anda cezalı yarışa döndü iş arkadaşlar.
Arkadaşlar görün şunu. Bak görün şu adamı ya. Yemin ederim kimse yok yanımızda ya. Delireceğim ya. Yayınlar. Ben bir hafta yayın açmıyordum kanka.
Evet.
Vallahi küstüm artık TikTok.
Hadi ya.
Vallahi.
Küsme bence ya. Vallahi mücadeleden vazgeçme, ben sana söyleyeyim. Emekler, emeklerin boşuna değil yani. Liva X Dev.
Öyle bakalım.
Sen o yeri kendine edinmişsin zaten. Hoş geldin Liva.
Arkadaşlar Bartu'nun illa düşmanı vardır. Bartu'nun düşmanlarını buraya alalım, onları yenelim.
Oo. O, o zaman sen TikTok'u senin oraya alman lazım belki. Sevenimiz kadar sevmeyenimiz de çok. Harun Reis, Bulut kırk bir çok teşekkür ederim.
Harun Reis'le Bulut kırk bir zaten yakacak bizi belli de.